Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalımızın bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Yine Furkan var burada.
A mı B mi?
Yine satacak.
A.
Furkan AFK.
<clears throat> A dedim ya göt.
Aa, AFK değilmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Furkan satmaya başladı bu maçı.
Sıçıyor. Zıplayarak çık abi ölme.
Montumun cebinde yok. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Şortla takılma abi, hızlı geç, hızlı geç sarı.
Sarı öldü. Yok.
Side side.
Haydi abi.
Short.
Furkan niye arkandan rüzgar sesi geliyor?
Nasıl? Vantilatör.
He. Ben dedim herhalde dama çıktı bilgisayarda, damda oynuyor.
Kanka yapacağım onu, az kaldı. Damda bir yerimi hazırlayayım, yapacağım onu. Ama esmiyor.
Kanka en azından açık hava ya.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Antalya ben.
Adana. Akdeniz iklimi.
Aynen. <laughs> Sıkıntı büyük. Oha! Oha! Adam hile. Lower girdi. Lower girdi.
Girmedi kanka ya.
Girdi lower.
Görmedim ben yani.
Girdi abi.
Short'tan gir abi.
Short low HP. Çok az canı var short. Arkan geldi, arkan arkan.
Ya oğlum.
Yakın tutuyorlar, açılmayı seviyorlar. Pil bey.
<laughs> Oğlum onu öyle tekerleme gibi. Kamyon arkası yazısı.
Yakın tutuyorlar. Rushlıyorlar.
Var mı smoke?
Giremeyiz de geç kaldık.
Mid yap. Short
Ya öl artık.
yavaş oynayın abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Furkan gene satıyor. Bu maç zaten alamayacağımız için sıkıntı yok. Ya kardeşim de ölür müsün? Allah için öl ya.
Şaka gibi ya.
Abi!
Abi 97 ne ya?
Adam götümüzü sikti.
Bu adam ne yapıyor?
Site, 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 site.
Vur, vur, el vur adamı.
Smoke yok mu beyler? Böyle geçemem.
Beyler smoksuz mu geçiyorsunuz? Tebrikler.
Side rampa city. Person. City.
Beyler at olun ya.
Geçme geçme.
Hala mı smoke almadınız ya?
Gir. Bombayı sal kanki.
Karda 90 vurdum. Ay nasıl vuramam ben adam ya.
Lower
Sağda. Kanka sağda dedim ama niye atlıyor?
Mid var.
Mid'den.
2 mid, 2 mid, 2 mid ona göre oynayın.
Gösterme abi, gösterme.
Bomba sende bak.
Short. Mid yakın. Vurmuşum görmedim. Short baksana abi.
Bombayı bana ver. Bombayı bana. Vodka duyuyor musun beni? Long dikkat et.
Duyuyorum duyuyorum.
Sen mi geliyorum?
Sakin sakin.
Mal ya.
Vodka çık abi. Bitti zaten bomba, gel.
Önünüzü dön bombaya. Daha az canınızdır.
Rampa geliyor. Smoke'ta.
Long'da son adam. Son adam long. Geldi. AWP'mi bir tane de olabilir, emin değilim ha. Tam almadım sesi.
Ya short ya da city.
City city. Ulan hiç dediğim hiçbir yerde çıkmadı adam. Deagle alsana.
Furkan ya. Nasıl bir info vardı onun? Adam ben duydum oradan.
Kanka. Abi ben hiç algılayamadım ya. Bir ses aldım ama koşan bir ses algılayamadım abi. Yerde Deagle var gençler.
Aa teke tek mi kaldı? Girerse çapraz ateş edecekler.
Double door.
İkimiz var.
Galiba short. Mid geliyor. Yo değil. Short galiba.
Yedi bir muydu o muydu? Abi.
Short short.
Bomba girdi. Bomba.
Ya mal mal konuşmaya başladılar oyun başında.
Beyler ikimize diyor. Şu salakları kaybettik diyor, ikimize diyor.
He he ona diyor işte bize dedi sen de bana dedi.
İkimiz ben sana demedim lan. Adam dedi.
Sen lidersin ben ikinci.
Long long aldınız. Al.
Oğlum geri desenize bomba. Beyler adamlar tabanca ya. Yavaş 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 abi tek bırakma yavaş.
36.
Atıldı mı? Atıldı kanka adam.
Niye
Atmadı ya oyundan atıldı.
Bilmem. Atıldı yazıyor oğlum görmüyor musun?
Long.
Bu adam hile.
Long geliyorlar long. Yakından tut bence Furkan.
Abi Deagle var önünde. 7 bu arada. Abi 7 bir tanesi geliyor. Bir tane gördüm long'da.
Short bakan var mı?
B'ye smoke geldi. Tünel var. Sağlı sollu bakıyorlar burada.
Bir short daha var.
Ne gibi var arkadaşlar?
Short hala. Long bir. Al.
Ya.
Short tane.
At bana M4'ü at. Al M4'ü.
Sarı da benimle gelsin. Sarı benimle gelsin, siz A gidin.
B dikkat.
Geliyorum. Nice shot.
Bomba düştü.
Bomba long abi.
Bomba long.
24 vurdum double door.
Arkadan git Aksel, arkadan git, silah alırsın. Şu güzel.
Ona da vurmuş.
Son adam AP olabilir, gösterme. Bekle, arkalıyor kanka. Pusarak oyna. Short'taki pusarak oyna. Git kanka.
Rampa gitti gitti.
Git git, rampada adam. Nice shot.
Gidiyor galiba.
Pikleme. Bir şeyde kal kanka.
Long gelir mi?
B'de kal B'de.
Evet.
Long geldi galiba. Long long adamlar.
Long mu? Güzel.
Öldü.
Çok iyi be. Oğlum bana vermedi lan asist.